Sonunda kendimi evimde hissettiğim bir yerdi. Ama bir şey içimi kemirip duruyordu. Hepsi nereden gelmişti? Cevap dünyamızın dışındaymış gibi geliyordu. Bizimkine sızan çok tuhaf bir boyut. Esrarengiz kasabayı anlamanın tek yolunun tuhaflığının kaynağına açılan bir kapı, bir geçit inşa etmek olduğunu anlamıştım. Dediklerinin hiçbir anlamı yok.
Bu makine tehlikeli. Bu şehre dünyanın sonunu getirebilirsin. O bizi yok etmeden sen onu yok et.
Bunu yok edemem. Buna tüm hayatımı verdim.